8. yüzyılda kuzeyi düşündüğünüzde muhtemelen aklınıza kalkanlar, baltalar ve soğuk hava koşulları gelir. Bu özellikler kuzeyin korkusuz savaşçıları Vikinglere aitti. Ölümden bir an bile korkmayan bu savaşçılar tarih boyunca hep merak konusu olmuştur. İşte bugünkü videomuzda cesaretleri ve savaşçı ruhlarıyla tanınan Viking savaşçılarının günlük hayatına bir yolculuk yapacağız. Tarih boyunca birçok efsaneye ve mitolojiye konu olmuş bu savaşçıların yaşamlarının arkasında aslında nasıl bir düzen ve disiplin yattığını öğreneceğiz. Sabahın ilk ışıklarından başlayarak akşam karanlığına kadar süren bu zorlu hayatlarını gelin birlikte inceleyelim. Hazırsanız bu destansı yolculuğa başlayalım. Vikinglerin kökenleri ve tarihçesi. Viking kelimesi aslında baskın yapma anlamına gelen Vikingir kelimesinden türemiştir. Vikingler 8. yüzyılın sonlarından 11. yüzyıla kadar İskandinavya'da, bugünkü Norveç, İsveç, Danimarka yaşayan denizci topluluklardan gelmektedir. Viking çağı 793 yılında İngiltere'deki Lindisfarne Manastırı'nın yağmalanmasıyla başlar ve Vikinglerin batı ve doğuya yaptıkları baskınlar, keşifler ve ticaret seferleriyle devam eder. Vikingler savaşçı kimliklerinin yanı sıra usta gemiciler ve tüccarlar olarak da bilinirlerdi. Hatta Vikingler kendilerine özgü uzun gemileriyle Avrupa'nın dört bir yanına saldırılar düzenlerken aynı zamanda ticaret yaparak zenginleşmişlerdir. Viking savaşçıları, aileleri ve klanları için onur, şeref ve zenginlik elde etmek amacıyla savaşlara katılırdı. Ancak tarihte en çok akıllarda kalan yönleri, vahşi baskınları ve Avrupa'nın büyük bir kısmına korku salan savaşçı ruhlarıdır. Viking savaşçılarının günlük yaşamı. Bir Viking savaşçısının günü yoğun bir disiplin ve hazırlık içinde geçerdi. Vikingler için savaşmak kadar savaşa hazırlanmak da önemliydi. Sabahın erken saatlerinde kalkarak güne fiziksel egzersiz ve silah talimleri ile başlarlardı. Kılıç, balta, mızrak ve kalkan kullanımı Viking savaşçılarının uzmanlaştığı alanlardı. Aynı zamanda okçuluk ve yakın dövüş tekniklerinde de ustalaşırlardı.
Vikingler bireysel güç kadar grup halinde savaşmayı da önemserdi. Birlikte düzenli eğitimler yaparak savaş meydanında nasıl organize olacaklarını çalışırlardı. Vikinglerin günlük yaşamında avcılık, tarım ve zanaatkarlık da önemli bir yer tutardı. Savaşçı olmalarının yanı sıra kendi yiyeceklerini yetiştiren ve ev işlerinde de aktif olan bireylerdi. Deniz kıyılarında yaşadıkları için genelde balık ile beslenirlerdi. Köylerinde günlük hayatlarını sürdüren Vikingler ara sıra seferlere çıkarak baskınlar düzenlerdi. Ancak sefer dönemleri dışında çiftçilikle uğraşarak ve ailelerine vakit ayırarak yaşarlardı. Viking yaşamında din, Viking toplumunda önemli bir rol oynamıştır. Vikingler çok tanrılı bir dine inanıyor ve birçok tanrıya tapıyorlardı. En ünlülerinden bazıları bilgelik ve savaş tanrısı Odin, gök gürültüsü tanrısı Thor ve aşk ve güzellik tanrıçası Freyja'dır. Genellikle hayvanları veya bazen insanları da içeren dini törenler ve kurbanlar hayatlarının yaygın bir parçasıydı. Viking savaşçı kültürü ve eğitimleri. Viking savaşçıları savaş alanındaki cesaretleriyle ünlüdür. Çocukluktan itibaren savaş ve onur kavramlarıyla yetiştirilirlerdi. Erkek çocuklar küçük yaşlardan itibaren savaş sanatında eğitilirdi. Babaları veya deneyimli savaşçılar tarafından eğitim alır, kılıç ve kalkan kullanmayı öğrenirlerdi. Aynı zamanda cesaret ve onur Viking kültüründe çok önemli değerlerdi. Bir Viking için ölmekten korkmak değil, onurlu bir ölümle Valhalla'ya gitmek esastı. Bu nedenle Viking savaşçıları için savaş alanında ölmek en büyük onurlardan biriydi. Vikingler arasındaki kardeşlik ve birlik duygusu oldukça güçlüydü. Bir savaşçı sadece bireysel olarak değil, klanı içinde savaşırdı. Klanın çıkarları her şeyin önündeydi ve savaşçılar arasındaki dayanışma onların savaş alanındaki etkinliğini artırıyordu. Vikinglerin savaş taktikleri ve savaş alanındaki rolleri. Vikingler savaş taktikleri konusunda oldukça yaratıcıydı. En bilinen stratejilerinden biri olan hit and run taktiğiyle düşmanlarına ani baskınlar düzenleyip hızla geri çekilirlerdi. Bu yöntemle özellikle kıyı bölgelerinde yaşayan halklar üzerinde büyük bir korku yaratmışlardı.
Vikingler deniz savaşlarında da çok ustaydılar ve hızlı hareket eden gemileri sayesinde Avrupa'nın birçok bölgesine ulaşarak saldırılar düzenlediler. Savaşlarda Vikingler kalkan duvarı oluşturarak düşmanlarına karşı savunma hattı kurarlardı. Bu, onların savaş meydanında bir arada durmalarını ve daha organize bir saldırı yapmalarını sağlardı. Savaşlarda sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda strateji ve işbirliği de büyük önem taşıyordu. Vikingler tarih boyunca efsanevi savaşçılar olarak anıldılar. Onların günlük yaşamları, askeri eğitimleri ve savaş taktikleri tarihçiler ve tarih severler için daima ilgi çekici olmuştur. Bugünkü videomuzda bir Viking savaşçısının bir gününü ve Vikinglerin savaş alanındaki rollerini inceledik. Umarım bu video sizler için de bilgilendirici ve ilham verici olmuştur. Bu tarih yolculuğumuzda da bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Video hakkındaki görüşleriniz bizim için çok önemlidir. Bu nedenle videoya yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse bu tür videoların devamı için lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.